Çocuklar biliyorsunuz oyun oynamayı çok severler. Özellikle bahçede oyun oynarken çocuklar biraz daha izin almak için annelerine aşağıdan yukarıya bağırırlar. Anne, anne, anne. Anne kim bilir o sırada evde ne yapıyordur? Belki çok e, çocuğun duyabileceği bir yerde değil, çok daha evin iç taraflarında bir yerde. Çocuk annesinin sesini duyurmaya çalışır. Anne duyduğu sese gelir ve bunlar balkondan aşağıdan birbirlerine bir beş dakika için pazarlık etmeye başlarlar. Ya da çocuk evdedir, oyuncaklarıyla oynuyordur. Oyuncakları mesela arabadır, bir erkek çocuğunu düşünelim. Arabaları işte birbirine çarpıştırıyor, çarpıştırırken onların çarpışma sesini taklit ediyor. Bam güm! Ya da arabaları birbiriyle hızlı bir şekilde işte onları yarıştırıyor. Veya hayvanlarıyla oynuyor, o hayvanlar gibi ses çıkartıyor. Dinozorları olduğunu düşünelim, dinozorlar gibi ses çıkartmaya çalışıyor. Veya bir odada resim yaparken bir anda aklına o resmini babasına göstermek geliyor. Ve bulunduğu odadan babasına feryat bağırıyor. Baba, baba gelsene buraya diye. Sonra baba kalkıp geliyor, işte çocuğa bakıyor, çok güzel olmuş resim vesaire. Şimdi bütün bunlar sesin kötü kullanımına ilişkin şeyler. Ve sesi biz kötü kullandığımız zaman biliyoruz ki sesle ilgili problemler yaşayabiliriz. Sesimiz kısılabilir. Çünkü ses telleri dediğimiz gırtlağımızda yer alan iki tane kas parçasıdır. Ve bu kas parçaları aslında temelde ciğerleri, akciğerleri yabancı cisimlere karşı korumakla görevlidir. Ama ses üretimi için havaya gereksinim olduğundan, havalar da akciğerden geldiğinden dolayı ses tellerine bir de ses üretim görevi verilmiştir. Bu ses üretim görevini onlara verince bizim bağırmalarımız, çağırmalarımızı da onların üzerine binen birer yüktür. Ve bunlar bazen bu yükü kaldıramayabiliyorlar. Eğer uzun süreli boğaz temizleme alışkanlığı, öksürme alışkanlığı varsa, tabii ki hastalıkta öksürüyoruz ya da boğaz temizleme ihtiyacımız oluyor. Ama bunların alışkanlık haline geldiği durumlar varsa, çocuk çok fazla oyun oynarken ses taklitleri yapıyor, çok fazla bağırıyor, çok fazla sesleniyor ya da e, oyunlar oynarken işte koşarken bir yandan bağırıyor gibi alışkanlıkları varsa bunlar sesinin kısılmasına yol açabilir. Ayrıca bazen doğuştan gelen ses problemleri de söz konusu olabilir. Bazen ses telleri arasında perde dediğimiz bir durum olur ki bu da sesin kısık çıkmasına sebep olur. Ama bunlar hemen ağlamasıyla beraber bebeğin bir problem olduğunu düşündürdüğü için doktorlar tarafından fark edilebilir. Ama daha ilerleyen yaşlarda çocuğun konuşmaya başlamasıyla beraber sesini de yanlış kullanmaya başlaması ses kısıklığına sebep olabilir.